Ben görüm ne oldu buna? Bir dakika. Rumi, Rum.
Bir dənə canavar.
Zəngilandan bir tane canavar var.
O da tosu zəngilan bir ay bura.
O da Tosu Zəngilanskıdır ay kardeş.
Şəhərdə adın sanın soraqlayırlar ay bura.
Şehirde adın sanını soraklayırlar ay Murat.
Yaşayış düzdür sənin həmişə qardaşımız.
Yaşayışın çok düzgün, sen her zaman kardeşimizsin.
Tosu zəngilan.
Tosu Zəngilanlı.
Güzel.
Telefon al Rümeysa'ya cevap. Telefonun yok mu Rümeysa?
Var. Ne diyorsunuz oğlum?
Var.
Kendinize gelin.
Ha, onda yaxşı. Bak o zaman yoksa alacaktım ama varmış, tamam. Bu şansı kaçırdın Rümeysa.
Ya ben ne yapayım sizin alacağınız telefonu? Kendi param yok mu?
Ay Allah, sənin qadan olaram. Gör necə, gör. Gör bu dövrdə belə qızlar qaldı mı? Gör bu dövrdə belə qızlar qaldı mı Rümeysa? Eh, Rümeysa, Rümeysa. Rümeysa. Rümeysa, tapçıkalarım nasıl, beğendin mi?
Canavar ne diyorsun? Ne?
Tap. Ee, Rümeysa, Rümeysa. Ya Rümeysa çok sağ ol ya, canlıya falan aldın bizi böyle. Seninle muhabbet ettik. Umarım kardeşinin de hatırına değmemişizdir. Siz de de o hatırına değmirik de ha. Hatırına falan ha öpüşüm ha. Kardeşini git öp, kucakla falan söyle, ne zaman Bakü'ye falan gelirse her zaman kulluğundayız onun, tamam mı?
Tamam.
Seni de seviyoruz Rümeysa.
Teşekkürler.
Kendine iyi bak. Yaz tatilini geçiremiyorsun diye sen de üzgünsün. Sen neden yaz tatiline falan gitmiyorsun Rümeysa?
Ya gittim de işte insanın gittiğinde sürekli gidesi geliyor.
Ha. Hara gittin Rümeysa?
Ne?
Nereye gittin?
Antalya'ya gittim.
Oy burası Antalya. Biz orada gedəmirik Rümeysa. Hər neyse da getmişsən şey eləmisən. E, ta otur evində işində ne yapalım? Biz bir yere gidemedik. Biz ölüyoruz burada.
Aa, Azerbaycan'da deniz var ya.
Var.
Ee, oraya gitsen gene tatil yapmış oluyorsun.
Ben Azerbaycan'da değilim şu anda Rümeysa.
Orasını bilemem.
Her neyse Rümeysa. Gene keyfimi bozdum ben. Gettim ben. Gidiyorum ben.
Tamam git bakalım. Bu uğramanı unutmaz bu kız.
Bakalım ne dersin. Çok şirin kızsan Rümeysa. Çok şirinsin bak, tamam. Yaxşı, indi kardeşin gələcək orada yenə başımıza xarab eləyəcək.
Teşekkürler.
Tamam hadi kardeşine sor, selam söyle. Gidiyorum serbest.
Onun da selam var. Tamam görüşürüz.
Harun, ay Harun.
Harun yok burada. Gitti o başka odaya.
Harun yok ha, yaxşı, yaxşı, tamam, sağ ol. Hadi sağ ol, sağ ol.
Veya bana takip at.
Ben sana buradan nasıl takip edeceğim? Yayından sen dur.
Yok bile sen bir tane sensen ağıllı. Biz bir, bir, malıq. Deyirəm çıxdıqdan sonra bana bir tane şey atarsın takip.
Atarım.
Tamam, sağ ol.
<laughs> Neyse arkadaşlar. Biz şarkımıza devam edelim. Beni terk edebilirsiniz artık. Çünkü sizin adamınız yayınımdan gittiler.